kırk altı yaşındaki Mediha Okan, akıllı mercek operasyonu ile yıllardır kullandığı gözlüklerden kurtulup daha net bir görme kabiliyeti kazandı. Mediha Okan, on yılı aşkın süredir yakın ve uzak olmak üzere iki farklı gözlük kullanarak hayatını sürdürüyordu.
Küçük yazıları şimdi size vermiş bulduğumuz camla net olarak görüyorsanız,
Kataraktın ilerlemesiyle birlikte görme bozukluğu yaşayan ve iş yerinde de sıkıntı çeken Mediha
Şurayı okursanız Mediha Hanım.
bu küçük yazıları şimdi size vermiş bulduğumuz camla net olarak görüyorsanız bu camlar sizin için yeterli demektir.
Okan, Medicana International Samsun Hastanesi'nde akıllı mercek ameliyatı oldu.
Ya da gözlüğünüz yeterli gelmemektedir veya gözünüz camla tespit edilmeyen.
İki gözüne birden akıllı mercek takılan Mediha Okan iki buçuk derece bozuk olan gözlerinin artık gözlüksüz de uzak, orta ve yakın mesafeyi net bir şekilde gördüğünü ifade ederek, tüm katarak hastalarını operasyon geçirmeye davet etti. Katarakt hastalarının akıllı mercek ameliyatı ile birlikte gözlüğe veda ettiğini ifade eden göz hastalıkları uzmanı operatör Doktor Konuralp Yakar operasyonla ilgili bilgi verdi.
Katarak gözümüzün içindeki saydam kristalin lens dediğimiz merceğin zamanla saydamlığını yitirerek görme azlığı, kontrast duyarlılık azlığı uzakta ya da yakında daha fazla olmak üzere görme bozukluğu yapmasıdır. Günümüzde gelişen teknolojiyle birlikte mercek teknolojisi çok gelişti. Ee, biz katarak ameliyatıyla birlikte hastalarımızın uzak, orta mesafe dediğimiz bilgisayar kullanma mesafesi ve yakın mesafe, okuma mesafesinin de gözlüksüz görebilmelerini sağlıyoruz. Bunlar için yaygın adıyla, bilinen adıyla akıllı mercek, tıbbi adıyla trifokal mercek e, yerleştiriyoruz. Trifokal merceğin akıllı mercekten farkı şu şekilde: üzerinde farklı kırıcılık halkalarının olmasıdır ve göz bebeğinin büyüyüp küçülmesiyle birlikte yakın, orta ve uzak mesafeye odaklamayı sağlamaktadır. Bu ameliyatı katarak hastalarına yapabildiğimiz gibi aynı zamanda şimdiki Mediha Hanım gibi kırk beş yaşını geçmiş, yakın görme şikayetleri olan, yakını da gözlüksüz kullanmak, gözlüksüz görmek isteyen hastalarımıza da yapıyoruz. Aynı bir katarak ameliyatı yapar gibi standart mercek yerine bir akıllı mercek yerleştirerek hastamızın tüm mesafelerde gözlükten bağımsız olmasını sağlayabiliyoruz. Şeker hastalığı olmayan, göz tansiyonu olmayan, sarı nokta hastalığı olmayan uygun gözlerde e, sıkça tercih ettiğimiz ve çok memnun sonuçları olduğumuz, hasta memnuniyeti yüksek bir e, işlemdir. Lazer işlemlerine uygun olmayan e, diğer genç hastalarda da çok yüksek numaralı e, numaralarda da genç hastalarda kırk yaş altında da çok nadir de olsa tercih ettiğimizde oluyor. Kullanılan merceklerin modeline göre e, tüm mesafelerde E, hastamız tam bir gözlük bağımsızlığını elde edebiliyor. Aynı zamanda hipermetrop, miyop ya da astigmatik kırma kusuru varsa hepsinden de kurtulmuş oluyor.
Ben yakını göremiyordum, uzağı da göremiyordum. Hiçbir şekilde göremiyordum. E, iş yerinde çok sorunlar falan oluyordu. Mesela gazete falan okuyamıyordum. Hiç yani görme şeyim çok nokta sıfırdı yani. İki buçuk olmuş dedi. Ben herhalde aldığım, üç sene önce aldığımda bir falan bir buçuktu o zamanları. İşte değiştirdik, yaptık işte bir şeyler. Yakın için e, gazete okurken, telefonlara bakarken, televizyona bakarken. Uzak gözlüğü de normalde işte e, doktor vermişti bana üç sene önce. Onu normal şartlarda takacaksın demişti ama ben de onu doğru düz kullanmadığım için gözlerim de bayağı ilerlemişti. Akıllı merceği taktım. Bir hafta oldu bugünden. Ee, önce sağ gözüme sonra sol gözümüz oldu. Ve çok iyi görüyorum. Allah'a şükürler olsun. Herhalde daha iyi olacak inşallah. Ben korkularımı e, doktorla konuşarak ederek, ben de çok korkuyordum geldiğim zaman. Acaba nasıl olur? Acabalarım çok vardı. Olacak mı, olmayacak mı? Ama doktor beyin konuşmasıyla işte güzel olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Ve güzel yaptırdık ve çok memnunum. Allah'a şükürler olsun.